BitMan Cripto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar öncelikle videoya geçmeden önce kanalıma abone olup ve bu videoya da like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Öncelikle videoma like atmış ve kanalıma da abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bugünkü videomuzun konusu şu şekilde arkadaşlar. Bugün böyle yeni çıkan coinlerden bir araştırma yaptım. Yani araştırma yaptım derken böyle biliyorsunuz ki I C O'lara katılınca çok güzel paralar elde edilebiliyor. Ya tabii ki size bugünkü tanıtacağım coin'in I C O'su geçti. Yani bu da I C O'su tabii ki de on milyon adete yakını çok hızlı bir şekilde satıldı. Gerçekten de güzel bir ilgi gördü. Ve şu anda da e, yatırımcı sayısı gerçekten çok az. Yani ekibiyle aynı şekilde de iletişime geçtim. Birkaç sorularımı yönelttim. Aynı şekilde kafamda soru işareti olan soru işaretlerini de onlar sayesinde giderdim arkadaşlar. Coin'in aynı şekilde Türkiye'de de bir Telegram grubu var. Videonun ilerleyen dakikalarında sizlere onu da göstereceğim. Öncelikle Covid token sizlere biraz tuhaf gelebilir isminden dolayı. Arkadaşlar aslında diğer coinlerden çok farklı bir şeyde çalışıyor. Şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Aynı şekilde zaten hani tam güvenilir olduğunu da söyleyemem. Daha yeni bir coin olduğu için ilerleyen zamanlarda zaten bu şekilde güzel yerlere gelirse paylaşımlarım aynı şekilde devam edecek arkadaşlar. Şu anda güzel gidiyor. Gerçekten de kendileri de ilgili. Yani karşı tarafla iletişime geçtiğimde de cevap da alabiliyorum. Çok güzel de ilgileniyorlar. Şöyle bir araştırdım coin'i. Coin'in amacı arkadaşlar yani şu şekilde hem cüzdanınızda tutarak aynı şekilde size coin hediye ediyorlar sürekli ve bu şu anda da bir fırsat var. Nasıl bir fırsat? Eğer şu andan erkenden bir alım yaparsanız ilerleyen zamanlardan yeniden çok sayıda bir katılımcı gelince onlardan alınan fee ücretlerinden yüzde beşini sizin cüzdanlarınıza geri gönderiyor. Yani buradaki tabii ki de tamamen hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar hani çok küçük miktarlarla bir deneyebilirler. Hani köşeye atsın, sizi üzmeyecek paralarla girebilirsiniz. Hani bir para, bu para yok olsa da benim umurumda olmaz. Sadece attım denedim diyebilen kişiler girsin arkadaşlar. Aynı şekilde ben de bu şekilde videodan sonradan bir alım yapacağım. Ya çok yüklü miktarda da bir alım yapmayacağım açıkçası. İlerleyen zamanlarda e, güzel listeleme haberleri de gelecek. Aynı şekilde yol haritasını da sizlere göstereceğim. Öncelikle şöyle sitesini sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Covid token hakkında geldiğimizde platformumuz pandemi süresi sırasında pandemi sürecinin dışındadır. Evrensel ölçekte işbirliği ve dayanışma artmayı hedefliyor. Platformumuz öncelikle en çok yardıma ihtiyaç duyan insan ve insan topluluklarına yardım olacaktır. Yardım projede bize destek olan ve satın alma işlemi gerçekleştiren dünyanın dört bir yanından değerli kullanıcılarımıza teşekkür ederiz. Yani mantık şu şekilde arkadaşlar. yüzde on bir fee ücreti var. Bu yüzde on fee ücretinin yüzde birini Afrika'daki böyle ihtiyacı olan kişilere gönderiliyor. Yani bu coinlerin yüzde bir kısmı fee ücretinden tabii ki. yüzde dört kısmı yakılıyor. Yani yakım miktarı da çok fazla. Adete baktığımızda bir milyar adet ve bunun beş yüz milyon adeti yakılacakmış. İlerleyen zamanlarda al sat, yani kullanıcı sayısının arttıktan sonra ve bu yakımdan dolayı da tabii ki de bu coin'e bir değer katacaktır aynı zamanda.
yüzde birini dediğim gibi arkadaşlar Afrika'daki ihtiyacı olan kişilere gönderiyorlar ve bunu da şeffaf bir şekilde hepsini Binance Smart Chain ağı üzerinde paylaşıyorlar. Aynı şekilde Covid token'ın logolu yardım kolilerini de paylaşacaklarmış Twitter sayfalarından, bunları takip ederek yani şeffaf bir şekilde paylaşacaklarını söylediler. Biz de aynı şekilde bu coin'e güveniyoruz arkadaşlar. Şöyle misyona baktığımızda da amacımız dünyada ihtiyacı olan tüm insanlara yardım etmek ve onlara düzenli, insana yakışır bir yaşam kalitesi sağlamak. Yani misyonları bu şekilde arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde de e, ana sayfasını incelediğimde de burada zaten aklınızdaki tüm soru işaretlerini buradan giderebilirsiniz. Öncelikle bu videodan sonra almak istediğinizde de lütfen baştan aşağıya sizin de araştırmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Zaten şöyle baktığımda da I C O'da token e, satış fiyatında sıfır nokta sıfır sıfır beş civarında satıldı. Şu anki değerini de arkadaşlar az sonra PancakeSwap'ta zaten listeli. PancakeSwap'ta nasıl alacağınızı da anlatacağım. Aynı şekilde şu anda baktığımda da yakılacak toplam miktarın beş yüz milyon adet olduğunu, toplam token temininin bir milyar adet olduğunu görüyorum. Ve şu anda da dolaşımdan e, tam miktar olarak da bilmesem on milyondan fazla olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yol haritasını da sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ve tabii ki ona geçmeden önce de şurada yine birkaç şey de sizlere beraber göstermek istiyorum. Burada da yine aynı şekilde token tahsisi satış programına yüzde otuz, airdrop ve referans programı için yüzde üç, takım ve kurucular için yüzde on iki, bu şekilde hepsini e, anlatmışlar arkadaşlar. Yakılacak miktarında yüzde elli olduğu burada tümü yüzdelik kısımlarla e, yazılı. White paper da şu şekilde. White paper'ını da sizlere şuradan göstermek istiyorum. Aynı şekilde white paper'ını da çevirerek e, okuyabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde benim sizlere anlattığım Afrika'yla ve insanlara nasıl para kazanacaklarını anlatıyor. Gerçekten de şu anda Nisan ayında çıkmış zaten. Hızlı bir şekilde de şurada size yol haritasını göstermek istiyorum. Nisan iki bin yirmide web sitesi ve yayınlama ön satış. Mayıs iki bin yirmi hedefine baktığımızda da arkadaşlar, yani şu anda bir listelenmesi gelmedi ama Mayıs iki bin yirmi birde bunlar kesin olacak. Ve bunlar olduktan sonra bakın şöyle baktığımda Indonex, Hitbit ve G T O'da I C O satışı ve listelemesinin başlaması, C M C ve CoinGecko'da borsalar ve PancakeSwap listelemesi. PancakeSwap listelemesi geldi. CoinGecko, G M C gibi borsalarda da listelemesi e, gelebilir arkadaşlar. Orada da dikkat edin. Yani borsalarda listelendikten sonra e, coin'in bir değer kazanacağını düşünüyorum açıkçası. Haziran iki bin yirmiye baktığımızda da iki yeni değişimde listeleme ve birinci maske dezenfektanı ve paketi teslim etme diyor. Haziran iki bin yirmi birde bunu yapacaklarmış. Aynı şekilde bunu yaptıktan sonra da Twitter sayfasında paylaşacaklarını söylüyorlar arkadaşlar. Oradan takipte kalabilirsiniz. Aynı şekilde Binance Smart Chain ağına da geldiğimde burada da gerçekten kimin ne aldığı, ne almadığı hepsi gözüküyor. Şöyle sayfayı da bir yenilemek istiyorum. Şu anda baktığımda arkadaşlar bakın yirmi bir dakika otuz saniye önce yine bir alım yapılmış. bin adete yakın bir alım. Bu şekilde de yine bir miktar herkes alıyor. Sizler de eğer hani değerleneceğini düşünüyorsanız yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bir miktar cüzdanlarınızda bulundurabilirsiniz arkadaşlar. Binance Smart Chain ağı da bu şekilde zaten gösteriliyor. Biliyorsunuz ki bu aralar Binance Smart Chain ağında kurulan token ve coinler gerçekten de bir popülerlik yakaladı. Güzel artışlar sergiliyorlar.
Hızlı bir şekilde de yine e, Covid tokenlarına gelmek istiyorum arkadaşlar. Twitter sayfasına. Şöyle Twitter sayfasını da incelediğimde şurada zaten airdroplar düzenliyorlar arkadaşlar. Şöyle bin katılımcıya on dolar değerinde airdrop düzenliyorlar ve bunları hediye ediyorlar. Zaten burada da baktığımızda bizi takip edin. R T bu tweet üç arkadaşından bahset. Telegram'a katıl, formu doldur diyor. E, tabii ki burada çekiliş yaptıktan sonra da aynı şekilde cüzdanlarınıza coin'i göndereceklerdir. Şöyle Telegram'a da geldiğimde de Covid Token Global'ın e, altı yüz seksen üç katılımcısı var arkadaşlar. Daha yeni bir coin olduğu için sizlere söyledim. Ve şöyle şuraya da geldiğimde de Türkiye için Covid Token Türkiye yazarsanız çıkar zaten. Aynı şekilde orada da bir Türkiye için açtıkları, Türkiye'de temsilci bulundurdukları bir Telegram kanalları da var. Aklınızda yine aynı şekilde soru işaretleri varsa bu Telegram kanalından yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere yardımcı olacaklardır. Hızlı bir şekilde de şuraya gelmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz ki PancakeSwap'ta listeli arkadaşlar. PancakeSwap'ta da MetaMask cüzdanı bulundurmalısınız. Şuradan baktığımda benim MetaMask cüzdanım şu anda bağlı. Şöyle değerine de baktığımda arkadaşlar bir tane toki, e, Covid tokeninin sıfır nokta üç sentte olduğunu görüyorum. Gayet şu anda da uygun. Zaten şu anda yedi x yaptı. Değerlendi baya. Aynı şekilde de e, MetaMask cüzdanınız varsa MetaMask cüzdanına da B S C Mainnet ağını e, kurduktan sonra arkadaşlar buradan da zaten ekleyebilirsiniz. Bakın ben burada da yine aynı şekilde ekledim Covid token'ı. Buradan dediğim gibi alımlarınızı yapabilirsiniz. Ve Trust Wallet da var biliyorsunuz. Trust Wallet'tan da mobilden indirerek oradan da aynı şekilde alım satım işlemlerinizi yapabilirsiniz. Ee, video bu şekildeydi arkadaşlar. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bir miktar cüzdanlarında bulundurabilirler. Ben aynı şekilde de dediğim gibi e, kaliteli coin olduğunu düşünüyorum. Çünkü ekibi de gerçekten sağlam. Yani iletişim olması, Türkiye'de temsilci bulundurmaları, yani yaptığı reklamlarla falan güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Ve Mayıs ayında da biliyorsunuz ki G T O üzerinden bir ön satış falan da düzenlemeyi düşünüyorlar. Aynı şekilde bunun da aynı şekilde coin'e bir değer katacağını düşünüyorum. Ee, izlediğiniz için beni çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videom bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve bu videoya da like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bol kazançlar.